Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. SUPERMASSIVE BLAZE versus. Cream Real Betis var karşımızda. Karşımızdaki e-spor takımı Avrupa'nın top sekiz takımı arasına girip T L'de bizle karşılaşma şansı elde etti. Biz de aynı şekilde e, güzel bir takım karşısı, birçok takıma karşı zaten galibiyeti var.
Ayrıca benden üstün ama karşımda durmaları imkansız.
Bayağı ünlü bir takım. Bir Team Gueso, bir Tribe olmasa da onların düzeyine bir tık alt seviyesinde e, bir takım, güzel bir mücadele edeceğimize inanıyoruz. E, mid oyuncumuz Sefa Rover'ı biliyorsunuz. Sefa Uçak e, ailevi bir durumu olduğundan dolayı bu turnuvalık olamıyor.
Kralımın emri.
Onun yerine Kiryu biliyorsunuz yedek oyuncumuz. Kiryu oynuyor takımda. Kiryu top lane oyuncusu olduğu için Nakres hem mid hem top lane bildiği için Nakres mid lane'de oynayacak.
Can
Biliyorsunuz Nakres Orianna'yı çok güzel oynuyor. Bu yüzden Nakres'e Orianna vereceğiz.
Demacialılar savaştan kaçmaz.
Sefa olsaydı biz Sefa'ya bir Yasuo oynatırdık biliyorsunuz. Ee, Jungle'da Wukong'u saygı bana olarak atıyorlar arkadaşlar bana maalesef. Bu yüzden hiçbir zaman Wukong oynayamıyorum bu sıralar turnuvalarda. Cidden bir maç bile Wukong kalmıyor elime. Ee, kaldığında rakip takımı biliyorsunuz ağır şekilde cezalandırıyoruz. Geçmiş videolardan bildiğiniz üzere. Bu arada e, arkadaşlar uzun süredir bazı aksaklıklar oluyor kanalımızda. bir iki video eksiltiyoruz, bu yüzden kusura bakmayın, devam edeceğiz. O yüzden bu videoya bir beş yüz like atmanızı istiyorum sizden. Yapacağınıza çok eminim. Kanala abone değilsiniz hala kanala abone olmayı unutmayın. Evet, Lee Sin burada sıkıştı. Blue'umu almaya çalışacak. Evet, Blue'umu da aldım. Aynı zamanda o da düştü. Flash'ı atalım. Evet, Renation'ın da flash'ını aldık. Braum gel buraya. Braum hoplatırsak onu da flash'ını alabiliriz. Evet, W'ye combo attık. Ama Braum düşüyor mu? Bir canım kaldı. Düşmüyorum. Xayah düşüyor mu? Xayah düşüyor mu? Ama son anda canları aldı.
Devam.
Almasa o da düşüyordu. Gayet mükemmel şekilde buradan oraya patlattık. Bu arada Kiryu da top laner Renekton'la Darius'u bir tur doğramış. Evet, Lee Sin maalesef. Aa, çaldı. Çarpı o atmış arkadaşlar. Maalesef çok kötü gitti bu arada. <laughs> Üzücüydü. Ee, rakip takım gördüğünüz gibi biraz daha early kompozisyonu vardı. Şöyle söyleyeyim. Braum Lee Sin. Yani Braum ve Lee Sin Scuttle'da karşılaşmak isteyeceğiniz en son ikili. Ama önceki videoyu izlediyseniz arkadaşlar vlog soru cevap çektik. Cidden güzel ve eğlenceli bir videoydu. İzlemediyseniz e, bir önceki videoyu hemen kanaldan izleyebilirsiniz. Facecam istiyordunuz. Facecam de mevcut videoda.
E, hepimizin yüzleri var. Ayrıca sadece benim değil, takımımızın da var arkadaşlar. O videoda bahsetmiştik. Adem'in Galio'su cidden kalın. Aynı zamanda çete savaşlarında Lee Sin kadar etki gösterebilen bir karakter daha var. O da Xin Zhao arkadaşlar. Ee, Xin Zhao ile beraber orada yargıladık rakip takımı. Bir de Xayah'ın early game'i güçsüz, Kai'Sa'nın early game'i güçlü. Ve adamlar bizim bloğumuzda, bizim side'ımızda Orianna daha erken kapatabilme şansı vardı. Evet, Kiryu burada girdi Kiryu'ya. Kiryu'da sersemletme gelir mi? Evet, hemen burada bir iki vs ikiye başladık. Kiryu'yu ittirdi. Ulti kombosu almamalı. E, çok güzel birinci kill aldık ve ikinci kill'i de aldık. Renekton'un gücünü kullandık ama Akali gel bakalım. Seni de bir tur dövelim. Evet, şöyle patlatalım. Evet, flash'ını aldık Akali'nin de. Geleni vuruyoruz, gideni vuruyoruz. Aynı zamanda mid farmları Akali'nin kulesini öldü midde. Takım olarak şu an rakip takım çete savaşlarını tamamen kaybetti. Bunu yapabilmemizin tek sebebi counter gankleri güzel şekilde atabilmemiz. Karşı ormancı out position edip arkadaşlar e, aynı anda karşısına çıkabilmemiz. Bunlar bize çok büyük katkı sağladı ama Galio'muz düştü. Kai'Sa oraya düşüremedi. Kai'Sa ona düşecek mi? Stun'ı son saniye yemedi. Orianna yetişti. Orianna totemini gören rakip takım çıkmayı başardı. Hızlıca şuradan bir tur daha Darius'a gank deneyebiliriz. Evet, orada bir fight'ımsı bir şeyler dönüyor. Ama ben gelmeden kesiyor musun zaten sen? Ama Ignite'ını öldü. Ben kesemedim. Ve şuradan ilk kuleyi deneyebiliriz bir tur diye düşünüyorum. İlk kule çok değerli biliyorsunuz. Ejder de zaten dağ ejderi çok aşırı değerli bir ejder değil. Buradan ilk kule alırsak çok worth olacak bizim için. Ama ilk kule alabilecek miyiz emin değiliz. Evet, Braum geldi. Bu yüzden bu kuleyi tutabileceklerini düşünüyorum. Evet, maalesef Kiryu'yu kaybedecek miyiz? Yardım ettim ultimle ama ben de düşecek miyim bilmiyorum. Flash atarım en kötü, düşmeyeceğimi düşünüyorum. Evet. Galio geldi. Ama maalesef yine de düşüyoruz. Neyse, sorun yok arkadaşlar. Kai'Sa yukarıya pushluyor. Ama çok gereksiz bir iki kill verdik. Burası çok worth olmadı. Galio o kuleyi tutması lazım. Orianna hemen arkasına desteğe çıkıyor. Aynı zamanda Renekton da mid'e koşuyor. Hiçbir yere patlatmamaları için. Şu an aşağıda direkt bir giriş sağladı. Galio çağrımını tutturmasına rağmen bir şey olacağını düşünmüyorum. Galio bir Q atsa, Orianna bir combo atsa zaten minyonlar oradaki lane'den çıkabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hızlıca biz buradan e, ejderi almamız gerekiyor. Öncesinde e, Scuttle'ı alalım ki rakip takımın görüşünü alalım. Aynı zamanda şeyleri de patlatacağım. E, görüşleri de tamamen kıracağım. E, rakip takım göremesin arkadaşlar. Galio çıktı, buraya doğru gelecek. Akali'nin ultisi yoktu. Gelmiş mi bilmiyorum. Ama burada muhtemel bir fight çıkacak. Bu fight'ta ultim yok. Biraz daha dikkatli oynamam gerekecek. Şu an tek fokusumuz ejder değil, kesinlikle killer olmalı.
Ama onlar mid kulesini istiyor. Hızlıca Nakres mid'e dönecek. Mid'i de alamayacaklar. Aynı zamanda ejderi de koruyamayacaklar. Rakip takım için felaket senaryosunun başlangıç, başlangıçlarını görebilirsiniz şu an. Hemen burada aşağı tarafa doğru yön aldılar. Ama bizim burada bu kadar kişi olduğumuzu unuttular. Evet Darius gel bakalım buraya deyip gireceğiz pozisyonunu bulduğumuzda. Evet, direkt flash'ını alıyoruz. Saniyeler sürüyor ama ilk kuleyi biz almamız gerekirken Darius'un wave clear'ı sayesinde onlar aldı. Ama hemen karşılık olarak top lane kulesini, pardon bot lane kulesini alacağız. Ve rakip takımın ormanından birkaç camp temizleyecektik ki buraya doğru yönelim gerçekleşti hızlıca. Ama kuleyi almamıza engel olabileceklerini düşünmüyorum. Hemen şu otta bekliyorum ben. üç kişi geldiler buraya. Braum koşuyor üstümüze doğru. Darius da geliyor. Burada beş oluyorlar bu arada. Kuleyi açamadık arkadaşlar. Açsaydık eğer ölecektik. Ama minyonlar kuleyi almayı başardı. Bambi seni mi kıracağız diyor minyonlar. Bu arada öyle bir şey demiyor minyonlar. Tamam, komik değildi arkadaşlar. Devam ediyorum videoya.
Ne kadar komik.
Xin Zhao arkadaşlar biliyorsunuz öne giriyor ve ulti açıyor. Yani tek yaptığı şey early game'deki çete savaşlarını yönetmek. Sonrasında ise tek işlevi arkadaşlar tanklık. Takımın önünde duruyor. Ultisini açıyor. Ultisini açtığında zaten dışarı menzilden sıfır hasar yiyorsunuz. Bu arada Ignite dahil arkadaşlar. Hiçbir hasar yemiyorsunuz. Line diridir, odur budur. Hiçbir şekilde hasar yemiyorsunuz. Mükemmel bir ultisi var Xin Zhao'nun. Aynı zamanda devam ettiğimiz zaman şöyle bir şey oluyor. Ee, evet bu arada kötü bir şekilde evet ultimi çektim, hızlıca flash'ımı aldım. Mesela normal bir karakter olarak çekilseydim, üç kişi orada bana vursaydı ölürdüm arkadaşlar. Ama ölmedim. Sebebi de dediğim gibi Xin Zhao olmamız. Neyse, evet Lee Sin'den mükemmel bir insect geldi. Anlatamam mükemmelliğini. E, daha da rezil etti insect'ini bu arada. Gargoyle açıp önden yürüyoruz. Ultimin meselesini anlatıyordum sizlere. En son tekrardan devam edeyim. Ulti açtığımda menzilimin dışındaki karakterlerden hiçbir şekilde zaten sıfır hasar yiyorum. Gargoyle'umu alıp gargoyle'umu açtığımda da menzilimin içindeki şampiyonlardan da aldığım hasar e, canımın arttığından dolayı almıyor gibi bir şey oluyorum arkadaşlar hasar. Aynı zamanda kırmızı red charge giriyoruz. Tanklara da hasar atabiliyoruz. Taban hasarımız zaten olağan derecede yüksek. Bu sebeple Xin Zhao'da bu şekilde bir build götürdüğünüzde ikinci itemde Karabalta'dan sonra Sterak kasacağız. Ekstra bir kalkan daha düşünün. Aşağıdan kule açıyoruz bu arada. Kalkanlar, ultim, gargoylum derken cidden karak bir karakter bir oyunda ne kadar ölümsüz olabilirse o derece maksimal düzeyde ölümsüz yapabiliyor. Bu arada Lee Sin korktuğu için benden o scuttle'ı alabilirim diye düşünüyorum almadıysa. Evet, Lee Sin bir tık korkuyor. Evet arkadaşlar, kim alacak bakalım ama onlar bir tık kalabalık, buraya bırakacağım gibi. Evet, on üç can kaldı. Smite menziline giremedim. Akali olmasa bir tık daha öne adım atardım çünkü Nakres arkamı kapatıyordu. Şu an hızlıca lane pushlarını alıp oyuna devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Ejder'in çıkmasına tam tamına dört saniye üç saniye kaldı ve Blue'umuzu takım arkadaşımıza salıyoruz. Oyunun en değerli ejderi olan Okyanus ejderi var ve takımımızda Kai'Sa, Xin Zhao, Orianna, Renekton gibi e, can kullanarak çok daha böyle üst düzeylere erişebilen karakterler olduğu için Okyanus Ejderi çok elzem durumda bizler için. Ve rakip takım denemiyor bile. Çünkü zaten üstünüz. Oyunu bir tık daha late'e bırakıp herhangi bir şekilde bizim hatalarımızdan istifade ederek kazanmayı deneyecekler. Rift'i bile açmadık bu arada. Ama bu şekilde hiç kazanabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü late game'de özellikle bir Orianna'mız var arkadaşlar. Onlarda da Akali var. Evet, şöyle W auto atınca arkadaşlar pazara doğru gidiyormuş. Onu görmüş olduk. Şu an yapmamız gereken en önemli şey kesinlikle mid kulesini açmak. Bu arada mid kulesi baskısı dediğimiz şeyi elde edebilmemiz için mid kulesini açmamız lazım. Side kuleleri açtık ama bizim de side'lardan bir tane kulemiz açıkta. Yapmamız gereken en önemli şey ama bizim dediğimiz gibi mid kulesini açmak. Scuttle'daki scuttle'ları kapatmak, vadideki vadiden ziyade nehirdeki görüş üstünlüğünü tamamen üstümüze alabilmek. Bunlar çok değerli şeyler olacaktır bizler için. Şu an onun için burayı kapatacağız. Rift kullanmak için çok doğru bir pozisyon beklemeye çalışıyorum ama cidden rakip takımdan üç kişi mid yaparken Rift kullanmam imkansız. Kullansam bile kafayı atıp atamayacağı ma malum e, belli değil. E, bu yüzden yukarıdan bırakacağım. Gördüğünüz gibi ve Baron side'ına oynayacağız. Rift oraya yavaş yavaş gidecek. Renekton'umuzda teleport var. Bu yüzden Renekton'un karşısında Darius duramayacağı için Rift olabildiğince ilerleyince Baron yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Umarım taktik tutar. Bir şeyler denemek zorundasınız böyle durumlarda. Olur olmaz hasbel kader bunlarda arkadaşlar. Evet bakalım, Rift yukarıya çıktı ama beni burada deniyor. Ulti atıyor. Gargoyle'umu açtım. Flash'ımı attım. Galio oraya girdi hızlıca. Lee Sin'i orada kesebilirsek çok güzel olacak ama kesemiyoruz. Evet, Braum'un ultisini aldık. Renekton arkaya doğru bir kayış gerçekleştiriyor. Aa, Xayah'ın da ultisini aldık. Rakip takım şu an tamamen sıfır ulti. Hiçbir şeylere kalmadı. Şu an rakip takım fight'tan kaçmak zorunda arkadaşlar bizlere karşı. Ve beş kişiyiz. Darius yukarıda. Şu an base atacaklarını düşünüyorum. Ya mid kulesi ya baron yapacağız ama ben barondan yana kullanacağım tercihimi. Çünkü rakip takım ormancısının smite'larının benden iyi olduğunu düşünmüyorum. E, yüz elli yüz elliye girmek istiyorum burada. Çünkü oyunu hıp hızlıca kapatabiliriz. Arkadan girmeye çalışıyor. Evet, Lee Sin düştü şimdiden bile. ikide iki aldı Nakres. Baron'u da aldık. Rakip takımın ayakta kalan son dördüncü oyuncusunu aldık. Darius yukarıdan kuleye doğru ilerlesin. Biz bu sırada Baron'u kesip rakip takımın dört oyuncusunu düşürüp mid kulesi, o kulesi, bu kulesi derken her şeyi açacağız arkadaşlar. Ama her şeyi açacağız. Mid'den iki kule. Ayrıca top lane'in ikinci kulesini Renekton'la Kai'Sa ve Galio şu anda açıyor bu arada. İnhibitöre bile gidebileceğimizi düşünüyorum. Açabilir miyiz bilmiyorum ama gidebileceğimize eminim. Öyle edebiliriz bu arada gidersek. bir üç biri de bekleyebiliriz. Evet, bu arada yapamayız. Evet ama bizimkiler üç kişi olduğu için hızlıca oradan inhibitör kulesini de açmayı başarmış. Şu an rakip takıma clear atıp jungle'ına base'imizi atacağız. Sonra bir üç biri koyduktan sonra rakip takıma karşı yapmamız gereken tek şey şu olacak. Gidip alev ejderini alacağız arkadaşlar. Sonra da oyunu bitireceğiz. Yani çok bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi Gidiyoruz en önemli itemimiz olan üçüncü item, ölmememiz gereken, daha da bizi ölümsüzleştiren item olan korucu meleği alacağız. Direkt ejder side'ına gideceğim. A D C'miz gördüğünüz gibi redini alıyor. Şu an rakip orman bayağı geriye düştü. Supportumuzdan daha az gold'u var. Evet, şu an her şey bizim istediğimiz gibi ilerliyor. Bakalım son olarak maçı nasıl bir şekilde noktalayabileceğiz hiç emin değilim. Ama artık Alev Ejderi için fightlamaları gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Ama çalmayı deneyebilirler arkadaşlar. Direkt dümdüz başlayacağım çok önde olduğumuz için. Nakres arka taraftan Q W ile yarıcan alabilecek potansiyele sahip. Kai'Sa ile ben de gördüğünüz gibi beş saniyede ejderi bitirebilecek potansiyele sahibiz. Rakip takımı ilk iki ejderi bıraktı zaten bize, değerli bir ejder vardı orada, okyanus ejderi. Aynı zamanda sonrasında ise yaptığı hareket arkadaşlar, baron verdi ve aleve de dokunamadı. Bundan sonra ver ver ver. Bunun bir sonu yok arkadaşlar. Evet, orada bir fight döndü. Braum'u artı Lee Sin'i hızlıca düşürdü bizim takımımız. Evet, burada maçı dakika on dörtte bitirmeye doğru ilerliyoruz. Skor on beşe üç. üç inhibitör açabilecek miyiz? Baronumuz bitti ama hızlıca arkaya girip ultimi açıyorum. Gargoyle'umu da açıyorum. Ve orada ölümsüz tanklımla base'i canım gitmeden tanklıyorum arkadaşlar. Ve mid kulesini açıp oyunu finishlemeye doğru gidiyoruz. Ve oyunu burada muhtemelen bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.